Arkadaşlar merhaba. Ee, her zaman olduğu gibi Atalık Tohum'la e, bugün sizlere bamya, kuru, kuru bamyayı anlatacağız. Tabii farklı bir kuru bamya. Genelde kuru bamyayı biz çiçek olarak biliriz. Ee, en ufak çiçek bamyaların kurutulması olarak hep görürüz. Ama size daha farklı doğranmış kuru bamyayı anlatacağız bugün. Ee, bu şekilde bahçemiz, bahçemizi görebilirsiniz. Burada atalık tohumla domates, biber, patlıcan, bamya, börülce gibi ürünlerimizi yetiştirdik. Tabii bu bizim e, köyümüzün yakınında bulunan hobisel amaçlı yaptığımız bir şey. Asıl üretimimizi tabii burada yapmıyoruz. E, şimdi bamya tarlamızdan toplayıp geldiğimiz bamyaları nasıl doğranmış bamya haline getiriyoruz, onları hemen size anlatacağım. Bu şekilde bamyaları tutup şu baş kısımlarını bıçak yardımıyla alıyoruz. Sonrasında yaklaşık yarım santim civarında olacak şekilde bamyaları bu şekilde kesiyoruz. Şu kısımlarını, şu küçük olan kısımlarını atıyoruz. Bunlar kuruyunca e, çok güzel olmuyor. İstiyorsanız onları da koyabilirsiniz ama yani biz kuruttuğumuzda çok hoşumuza gitmiyor. O yüzden onları atıyoruz. Bu şekilde yarımşar santim şeklinde bamyaları yapıyoruz. Bu şekilde bir hal alıyor. Bunları tutup e, bir bez üzerine e, gölgelik bir alana, yani direkt güneş ışınlarının gördüğü bir yer olmayacak ama e, hafif e, bir sayanın altı, terasın altı, e, yani kapalı bir yerin altı. Ama bunu evlerin içi gibi düşünmeyin. Yani evlerdeki balkonlar gibi düşünebilirsiniz. Ara sıra e, güneş alan ama sürekli güneş almayan bir yer olması lazım. Bu tarz bir yere bunları seriyoruz. Bunları zaten e, yaklaşık bir hafta içerisinde e, kuruduğunu görürsünüz. Kuruyunca çok güzel bir hal alıyor. Yaklaşık on kilo taze bamya e, yüz gram haline geliyor. Yani on kilodan bir kilo kuru bamya oluyor. Ve bunlar e, çok güzel oluyor. Bunlarla direkt zeytinyağlı yemekleriniz, etli bamya yemekleri, bunların hepsinde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.